Merhaba arkadaşlar, ben bir tane size bir videoda bir önceki ya da bir önceki bir önceki videosunda demiştim ki yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda, yani yarın demiştim dünkü videomda, size bir açıklamalar falan yapacağız demiştim. O açıklamaların vakti geldi. Sözlerimizi söyleyeceğiz. Ben sadece şiir okuyacağım. Önce benimle baş, başlıyoruz. Hemen başlayalım. Cumhur, Cum, Cumhuriyetimiz doksan sekiz yaşına girdi. doksan sekiz diyor. doksan sekiz yaşına girdi. Cumhuriyetimizi sevelim. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ve inşallah sağlıklıca, güzelce, sağlıklıca yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı geçirebilirsiniz diyorum. Bu akşam oldu zaten. İnşallah geçirmişsinizdir. Gerçekten ben yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı çok beklemiştim. Hatta biz altı Ocak iki bin yirmi birde kanalımızı açtığımız için, için biz kutlayamadık. İlk senemiz, ilk kutlama senemiz olacak. Bu tabii ki kanalımız her zaman devam edecek. Size bir ödül yapalım. Ne yapıyoruz? Hiçbir şey mi? Böyle bir şey. Espri mi yapıyorsunuz? Arkadaşlar kend, kend, kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum. Oyuncaklara git. Ben görünce baba. Haberin olsun. Önce şaklayıcık. Merhaba arkadaşlar. Ee, Cumhuriyet Bayramımız bu arada kutlu olsun, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız. doksan sekiz yıldır Cumhuriyetimiz bizim yanımızda, bizim elimizde ve dünyanın en sevilen şeylerinden biri, önemli şeylerinden biri Cumhuriyettir, sağlıktır, huzurluktur. Gerçekten yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar şarkılayıcılık böyleydi. Şimdi sırada Tospik var. Dırırıtıt, dırırıtıt. Arkadaşlar Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Lütfen kendinize kendinize iyi bakmayı unutmayın. Cumhuriyetimiz kaç yaşında? Sen söyle. doksan sekiz yaşında. Bir yıldaki Cumhuriyet Bayramı'nda doksan dokuz yaşında olacak. Bu bizim ilk, yani ilk Cumhuriyet Bayramı kutlamamız. Sizi seviyorum. Kutlamamız derken kanalda. Hadi bay bay. Gerçekten mükemmel bir söz söyledi arkadaşlar. on, on üzerinden on. Şimdi de geliyor. Büyük bebek. Büyük bebek geliyor. Karşınızda büyük bebek. Dın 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 dın. Dın Ee, arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Gerçekten çok seviyorum. Siz, size bir şiir okuyayım mı? Minik. Cumhuriyet Bayramımız çok güzel ve huzurlu geçsin. Ve bizim hayatımız, ayaklarımız, ellerimiz Cumhuriyettir. Atatürk'ün sayesinde biz bu hayatta yaşadık. Bizi kurtardı e- eskiden. Bizi kurtardı ve kendi için öl- öldü. Allah rahmet eylesin. Ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Oha! Mükemmel. Şimdi karşınızda Pamuk Maymun. Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. doksan sekiz yaşına girdik. doksan sekiz yaşına girdi. Arkadaşlar bu arada abone olan bir like atan, bildirimleri açan kişilere çok teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz. Ve şu anlık bay bay diyorum size. Hadi bay bay. Ve mükemmel. Sırada Niloya. Dın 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 dın. Merhaba arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Gerçekten bu, ben bu kanalı çok seviyorum. Hala da seviyorum. Am dedi ki ya, ya Niloya alimiz bence biz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı açıklaması da yapalım dedi. Ve biz de ne yaptık? Yaptık. Vallahi. Vallahi doğru söylüyor arkadaşlar. Da bu arada size iPhone on üç Pro göstereyim lan. Hazır mısınız? Tın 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 tın. Bye bu konumuza. Ve sırada Sünger Bob. Tın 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 tın. Hamburgercinin ustası. Tın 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 tın. Merhaba arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Gerçekten sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Sizi seviyorum. Ne diyoruz? Gelin bakalım. Gelin kucağıma. Gelin kucağıma. Hadi gelin bakayım. Gelin, gelin, gelin. Ailecek, ailecek. Bakın kameraya bakabilir misin? yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Lütfen kendinize iyi bakın. Like atın, kanala abone olun.